otuz altı yıl önce İran halkı Şah yönetimine karşı bir devrim gerçekleştirdi. Bu devrim başta Orta Doğu halkları olmak üzere bütün dünyada bir heyecan meydana getirdi. Dünyadaki heyecan baştaki devrim kelimesineydi. Fakat devrimden sonra gelen İslam kelimesi öne çıkınca bu heyecan dünya nüfusunun yüzde yirmi beşini kapsadı. Bir aşama sonra bu devrimin sadece Şii anlayışla ilgili olduğu anlaşıldı ve bu heyecan dünya nüfusunun yüzde beşini kapsar hale geldi. Devrimin geldiği son nokta Molla yönetiminin çevredeki Şii gruplara ülke gelirinin önemli bir kısmını aktarması ve savaşçı bir zihniyet ortaya çıkmasına vesile olması. Dünyanın barışa, ahlaka, özgürlüğe ihtiyacı varken İran devrimi birçok düşmanı olan ve bu düşmanlarla başa çıkmaya çalışan savaş kışkırtıcısı bir konumda. İran halkı Şah zamanındaki kadar bile müreffeh değil. Hani paylaşılacaktı? İran halkı bilseydi ülke gelirlerinin ciddi bir kısmı çevredeki Şiilere silah ve savaş gereci olarak gidecek, bu devrimi yapar mıydı? İran halkı bilseydi Irak'ta milyonlarca insanın öleceğini ve ölenlerin, öldürenlerin hep Müslüman olacağını, Irak'la savaş çıkacağını bilse bu devrimi destekler miydi? Molla iktidarının atladığı bir önemli nokta daha var. Şu anda Amerika İsrail'le aynı görevi görüyor. Nasıl ki İsrail çevredeki ülkeler için bir tehdit ve daha çok silahlanma ihtiyacı ortaya çıkarıyorsa, İran'da çevredeki ülkeler için, Sunni ülkeler için bir tehdit ve daha fazla silahlanmak için bir gerekçe konumunda. Yani İran'ın varlığı silah tacirlerinin hoşuna giden bir vaziyette.
Tersinden şöyle düşünelim. İran, ben artık savaşçı tutumumu, nükleer programımı ve e, insanları inançlarına göre ayırmayı bırakıyorum. E, barışı, özgürlüğü, insan haklarını, fakirliği önemseyen ve bu çerçevede mücadele eden bir ülke olacağım diye bir karar alıp ilan etse, bundan en çok emperyalistler rahatsız olur. Yani İran'ın geldiği nokta dünyayı pozitif yönde değiştirmek yerine daha fazla savaş, daha fazla silah satışı, daha fazla emperyalizm. Mücadele edeceğim dediği şeylerle mücadele edemeyen, bilakis onların gücünü artıran bir son nokta. Çok acı. Adına devrim dediğimiz ve duyunca heyecanlandığımız, gençlik yıllarında büyük bir hevesle takip ettiğimiz bu süreç çok kötü bir noktada. Umarım bu söylemlerimiz bir şekilde İran yönetiminin, mollalarının, aydınlarının, halkın kulağına gider ve pozitif bir etki yaratır. İran'ın çok büyük imkanları vardı. Bu imkanlar petrolden ve halk gücünden daha fazlaydı. Petrol ve nüfus her yerde var. Ama İran'ın bir Pers kültüründen gelen bir imparatorluk geleneği var. Zerdüştlük uygulamaları var. Şii geleneğinin bir isyancılığı var. Tahakküme uğramamış, dik duran bir anlayışı var. Bahailik dini de orada çıkmış biliyorsunuz. En son peygamber iddiasındaki kişi ve hepsinin yanında bütün dünyayı etkileyen bir sinema kültürü var. Fakat sonuç itibariyle İran bu kültürel değerlerini bir yeni kültür oluşturup, bir etkin kültür oluşturup bütün dünyaya tıpkı Amerika'nın yaşam tarzını ve zihniyetini kültürle ihraç ettiği gibi dünyaya bir kültür ihraç edemedi.
Keşke bunları zamanında düşünseydi, zamanında yapsaydı, sinema sanatını öne çıkarsaydı, Pers İmparatorluğu'nun, dünyanın en büyük imparatorluğunun nasıl var olduğunu, Zerdüştlerin İslam'dan önce nasıl yaratıcıyı aynı İslam kaynakları kadar net bir şekilde ortaya koyduğunu ve İran kültürünün dünya kültürüne pozitif etkisinin nasıl olabileceğini öne çıkarsalardı.